Ve şimdi videoya başlayalım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Escape oynayacağız. Peki bugün gerçekten bu efsane şeyimizde ben dayanamadım, hızlıca konuşmaya başladım. Evet. Ben sonuna kadar konuşur muyum ben? Konuşamam tabii. Ama ben yine de elimden çıktım ve konuştum. Aa bakın kuzi, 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 kuzi. Oy, kuzi. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Pet Escape oynayacağız. Dediğim gibi çok tatlı bir bakıcımız olacak ama biz ondan kaçmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü zaten elinde sonunda biliyorsunuz ki abone olacaksınız. O zaman hızlıca başladık biz buraları kalmaya çık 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 yapıyoruz. Arkadaşlar biz bir su kaplumbağasıyız. Ama yine de neden dışarıda gezdiğimizi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada eğer bu videoya sekiz like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Haberiniz de olsun. Yeni TikTok videolarım da şu an yayında. Dans videolarım var iki tane.
Evet arkadaşlar, bir olaydan dolayı ben videoyu iki dakika durdurdum. Yani videolarıma da abone olun lütfen. Dolini gibi, Dolly gibi. Dolly dedim mi? Ben sana Dolly diyorum. Arkadaşlar Dolly de merhaba desin Dolunay.
Hı.
O da bizim attığımız videoları izliyor arkadaşlar. Benim videolarıma abone oluyor. Değil mi?
Hı.
Evet de.
Hı.
Onlar da Maraş'tan geldiler. Antalya. Uzun yol çektiler. Yarın da otele gidecekler dokuzda. Siyah yılanımız var burada gördüğünüz gibi. Ne oldu? Ne oldu? Seni çıkartayım. üç saniye içinde. iki, bir, çık çık. Evet arkadaşlar, o da videoları izliyor. Bizim attığımız videoları. O izlerken biz de videomuza devam edelim.
Çok yaşa.
Çok mu güzel?
Çok yaşa.
Çok yaşa S G G Minnoş, değil mi?
Hı.
Bu arada arkadaşlar videoma hala abone olmadıysanız ve kanalımın adını da zaten biliyorsunuz, S G G Minnoş. Bu turda bittiğinde bir tur daha oynayacağız ve çıkacağız arkadaşlar. Sen neye gülüyorsun? <laughs> Arkadaşlar gerçekten de gülecek misin? <laughs> Rezil oldum.
Bu şekilde bir şey var. Burada da kütle gibi uyduruyorsunuz herhalde.
Arkadaşlar biz de o sırada oynayalım.
Bir insan, yani bir çocuk, erkek çocuğu uyumak için koyunları sayıyor. Fakat bir mikrop gibi bir şey de insanları sayıyor.
Hı.
Demek ki insan
Arkadaşlar Dolunay'da çok komik bir şey izliyor.
koyuna düştü.
Onu da izlemek için S G G Minnoş'a hızlıca abone olun.
Tabii mikroplar da insanları düştü.
Evet, abone olun. Bakın abone olmadan sizi bırakmam. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi Dolunay?
Hı hı.
Dolly, Dolly.
Resmini gördüm.
Başka yani su kaplumbağasıyız.
Sakızını toplayayım.
Bari birazcık su.
Bu oyuncağımıza neden böyle bir şey çıktığını anlamış değilim.
Arkadaşlar çok komik benziyor da.
Şöyle göstereyim.
Bu arada ben bu videoyu yayınlamak için çekiyorum. Yani artık videolarım gelmeye başladı arkadaşlar. Atmaya başladım. Diğer videolarımda hala izlemediyseniz izleyip abone olun, yani o kadar çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün çeşitli çeşitli şeyler çıktı. Bayıldım. Hmm. Daha çok bu tür videolar istiyorsanız kanalımıza abone olun.
Bence isteme. Bence isteme. Ama gerçekten güzel çıkıyor.
Bay bay.
Bay bay dedi ve ablam da videosunu kapattı arkadaşlar. Bir tane daha vardı değil mi? İki tane çekmemiş miydik? Biz iki tane çekmiştik.
Bir tane. Bir tane.
<clears throat>
Aa, şunlar var.
Aa bak o çok güzel. İki tane daha video var ya.
Bu değil mi?
Onlar da güzel.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle balon patlatma videosu çekeceğiz. İçinden çeşitli oyuncaklarımız çıkacak.
Sıfır lira ama gerçekten arkadaşlar bize bu kadar mı çıktı?
Arkadaşlar evet, içinde on tane falan balonumuz var herhalde.
Hmm.
dört tane balonla oyuncak oyuncak havası çekmişti.
Bekleyelim.
Şimdi ben bir tane balon get iki tane balon getiriyorum Yere attık hep.
Hide and seek olmasın.
Yoksa hayır, ben sana da vereceğim. Al bakalım. Bunlar Ozmo'nun. Patlatma daha, bekle.
Bunun için çok az.
Biz bunun içine balon koyamadığımızdan arkadaşlar bu arada şey yapmıştık, böyle oyuncak koymuştuk.
İkisi de aynı. İki balon. Biraz aşağı
Ondan sonra içindeki göstermiştik.
geç.
Patlatmıştık. İçinden böyle oyuncak çıkmış bile yapmıştık yani.
Şimdi onları patlatacağız.
Kandırmaca.
Yine biz de şöyle Cengiz'le kullanacağız.
Olsun yine de arkadaşlar.
Öykünün da yine bence tehlikeliydi.
Arkadaşlar hangi renk olmuş?
Göksu'cum getir onu bakalım.
Hmm.
Şöyle bak, bunu böyle koyacağız.
Arkadaşlar o zamanlar ben de çok küçüktüm.
Arkadaşlar ben görmüyorum. Tut böyle, tut. Böyle yine patlat.
Rebus oldu. Neyse ben burada duracağım.
Dur bekle. Patlatma, beni bekle. Ben de patlatacağım. Sakın. <laughs> Ben çok korkuyorum da. Bekle. Ee, hemen. Hayır. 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 <laughs> Yapma sakın. Evet, bakalım benimkinden ne çıkacak. <laughs> Sudan mı çıktı?
Ne çıktı?
Bu. <laughs>
Sen de?
Ay korkuyorum ben. Aslan.
Nasıl yoksa?
Arkadaşlar gerçekten o video da çok güzeldi.
Ben de bunlar çıktı. Bu şekilde.
Hızlıca izleyin yani. Hızlıca, hızlı.
<laughs> Bunu böyle oturtabiliyorsun.
Bize patlatalım mı?
Zaten daha bir sürü var. Göksu'nunki de böyle kadifeden bir tavşan.
Hayır, ben kendim aldım. Bunu ben patlatacağım anne.
İçinde oyuncak yok mu?
Patlatacağım.
Yok.
Sen kırmızı mı patlatacaksın?
Olsaydı sallanırdı.
Evet. Tamam.
Değil mi?
<laughs>
İçinden bu çıktı.
Gerçekten de olabilir bu arada.
Hayır ablacığım, gel hepsini patlatayım.
Şimdi.
Ya iğneyle yapma, patlıyor.
Ay.
Arkadaşlar o videoyu da kesinlikle izlemelisiniz. Bu arada size.
Bakalım acaba benimkinden ne çıkacak? Evet. Ama elimde iğne vardı. <laughs> Ya ben korkuyorum. <laughs> Göksel'in kanına girdi. İçinden de bir şeyler çıkıyor mu bilmiyorum. İğneyi uzak tut ondan, patlıyor bak. <laughs> Ay çok korkuyorum. Patlat. Ver iğneyi bana, iğneyi bana ver.
Evet arkadaşlar, bu turda bittiğinde oyundan çıkacağız ve yani size de bay bay yapacağız.
Ben bunu patlatacağım. Al sen.
O yüzden gerçekten çok üzül- üzüleceğim ama olsun yine. Bir sürü zaten videomuzu atacağız.
Patlat.
Biz her gün her gün atacağız.
Dur dur, içinden ne çıkacak ki?
Ben kuzenime de söyleyeceğim.
Dur bekle.
Bir, ben bir kanal açtım zaten.
Bekle.
O da açsın istersen.
Patlat patlat patlat. <laughs> Patlat. Ama korkuyorum.
Korkuyorum demişti.
Anne.
Sonda. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Bugün sizlerle Pet Escape oynadık. Bakalım nasıldı? S G G Minnoş'tan hepinize koskocaman bay bay.
Allah'ım.
Kızım şu namaz malzemelerini katla. Kıldın mı namazını? Niye oturuyorsun?
Was running and playing a fundamental, I wanna run away, it's not secret. Bu yolun.